Evet arkadaşlar, herkese iyi öğlenler. Bundan sonra sabah, öğle ve akşam üç farklı e, teknik analiz paylaşımında bulunacağım. E, şu an itibariyle borsa tepkisini verdi. E, bu tepkinin e, olmasının zaten en büyük sebebi biliyorsunuz Aselsan. Aselsan'ın borsadaki ağırlığı çok çok yüksek. E, arkasında büyük ihtimalle varlık fonu var tahminim. E, şu an gayet de güzel yukarı çekiyorlar. E, sabahta zaten bakın dün de görüyorsunuz. Dün göstergeler al vermiş. Şu an yukarı gidiyor. E, tahminim bugün e, sanki tavan olacak gibi. Çünkü borsa sürüklüyor. Tabii ben de tam buradan aldım. E, iyi ki de almışım. Gösterge uyup da şu an gidiyor. E, Aselsan'ın rüzgarıyla da işte gördüğünüz gibi borsa tepki alışı yapıyor. Ha, bu şekilde devam edersek zaten ee, sabahtan da söylediğimiz gibi daha dün de söylemiştim aynısını. Vadelilerin son günü geliyor. Son günü gelene kadar işte e, endeks hazırlığını yapacak bu şekilde. Velhasıl e, şu anki sinyaller olumlu. E, zaten seçtiğiniz hisse iyiyse hiçbir şekilde borsanın düşüşünden etkilenmiyorsunuz. E, anlatacaklarım bu kadar. Bir de e, konuşmamı bitirmeden önce bir de endekse bakalım. X U yüz, X U otuz. Evet. Evet, şu an X U otuz açtım. Evet, saatlik M A C D al vermiş. Bu iyi işaret. Ama hala yine tepkideyiz. Bilginiz olsun. Yani bugün tepki versek dahi yarın mutlaka bir tekrar bir kere daha aşağıya gösterebilirler. Şu an Aselsan'ın zaten gazıyla şu an hareket ediyoruz. Bakalım. Evet. Günlüklere baktığım zaman zaten günlükler de e, al vermek üzere. Yani bir iki gün süresi var. Tam da işte e, vadelilerin son gününe denk getiriyorlar. Onun haricinde söyleyecek fazla bir kelime yok. Kendinize iyi bakın. İyi günler.